Büyük Birlik Partisi de İstanbul adaylarını tanıttı. Genel Başkan Mustafa Destici hükümete çok sert sözlerle yüklendi. 17 Aralık öncesi ve sonrası değişen söylemlere açıklık getirdi.
Biz dün neredeysek bugün oradayız. Siz kendi duruşunuza bakın.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici son günlerde kendisine ve partisine yönelik eleştirilere İstanbul'dan yanıt verdi.
Dün Barzani PKK'nın kollayıcısıydı, terörün destekçisiydi. Bugün en sağlam ortak. Aziz Yıldırım şikeciydi, bugün paralel devletin kurbanı. Ergenekon ve Balyoz darbe planlarıydı, bugün paralel devletin icadı.
Büyük Birlik Partisi 17 Aralık yolsuzluk soruşturması sonrası başlayan tartışmalarda hükümetle ters düşmüştü. Destici buna vurgu yaptı.
Dün Fethullah Gülen Hoca Efendi çok mübarek, çok değerli, sadece Türkiye içinde değil, dünyanın her tarafında Türk kültürünü, İslam anlayışımızı, değerlerimizi, dilimizi dünyaya yayan bir hizmet adamı ve bu hizmet erlerinin başındaki yüce bir insandı. Ve o hizmet erleri de Türkiye'nin gönüllü büyükelçileriydi. Bugün çete üyeleri, örgüt üyeleri. Biz hangisine inanacağız? Hangisine?
Ardından tüm cemaatlere saygı duyduklarını açıkladı.
Hizmet cemaati de bizim, Menzil cemaati de bizim, Süleyman Efendi cemaati de bizim, İskender Paşa cemaati de bizim. Çocuklarımıza Kur'an'ı, İslam'ı bu cemaatler öğretti. Çocuklarımıza ahlakı, adabı bu cemaatler öğretti değerli arkadaşlar. Onun için bu cemaatlerin, bu vakıfların, bu derneklerin hepsinin bizim başımızın üstünde yeri vardır. Kim ne derse desin değerli arkadaşlar.
Destici'nin son söyledikleri geri adım atmayacaklarının sinyali gibiydi.
Hırsızlığa ve rüşvete bulaşmış hükümete, teröristlerle, PKK ile el sıkışan devlete, vatana, millete ihanet eden hainlere, fakirden alıp zengine veren kapitalist sisteme ve ülkemi, milletimi, tüm İslam coğrafyasını kana bulayan emperyalist küresel güçlere boyun eğmedik, yine boyun eğmeyeceğiz değerli arkadaşlar.
Büyük Birlik Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak iki çocuk babası yeminli mali müşavir Ahmet Yelis'i aday olarak gösterdi. Tanıtımda İstanbul'un ilçe belediye başkan adayları da açıklandı.
Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in Uzlaşma Komisyonu gibi bir komisyonla HSYK değişiklik teklifini tartışalım ya da anayasa değişikliği için yeniden adım